Evet değerli izleyenler, havaların soğumasıyla beraber hastalıklar da beraberinde geldi. Bitkisel yollarla şifa bulmak isteyen vatandaşlar da haliyle aktarların yolunu tutuyor. Ekibimiz de sizler için bitkisel kaynağın durağı aktarlara mikrofon uzattı.
Havaların soğumasıyla hastalıkların arttığı şu günlerde aktarlara olan ilgi de arttı. Hastalıktan korunmak isteyen, bağışıklık sistemi güçlendirmek isteyen vatandaşlar aktarların kapısını çalıyor. En çok tercih edilen şeylerden bir tanesi de doksan dokuz derde deva olduğu söylenen kekik.
on bir yıldır bu işin içinde olan aktar Ahmet Bey, vatandaşın rağbet gösterdiği bitkileri sayarak faydalarını anlattı.
E, ada çayı alırlar, işte atom alırlar, zencefil, zerdeçal. Faydaları soğuk algınlığı ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için alıyorlar bunları.
İşletme sahibi, bitkiler bize doğadan gelen faydadır dedi.
Ada çayı içerseniz, ıhlamur içerseniz bunun için hani modern tıpa gerek yok. E, önlem alırsınız yani. Vallahi günlük bir e, bardak ada çayı içmeleri lazım. Günlük zerdeçal, zencefil dediğimiz onlardan bir takviye almaları lazım. Yani kuşburnudur, ondan sonra ıhlamurdur. Bunlar hep kış kış şeyleri yani.
on altı yıldır aktarlık yapan Hasan Kutlu ise kışı karşılamak için yaptıkları hazırlıkları anlattı.
Vallahi bu aralar salgın çok fazla. Hastalık kol geziyor. Yani ufak çocuklardan yetişkinlere kadar hepsinde yoğun şekilde geçmeyen iki ay, üç ay süren rahatsızlıklar var. O yüzden bizim özel karışımlarımız, kaynar dediğimiz yedi çeşit baharattan karışımlarımız var. Zencefil, zerdeçal, tarçın, havlucan, işte yeni bahar, karanfil. Bunları daha çok öneriyoruz. Yani bala karıştırıp yemeleri için ya da kaynatıp içmeleri için zencefil, zerdeçal, tarçın öneriyoruz. Bu aralarda bağışıklık sistemini güçlendiren en güzel şeylerden. Artı udu hindi var. Udu hindi yoğurda katıp ya da demleyip içebiliyorlar. O da bağışıklık sistemi üzerinde çok etkili bir ürün. Onun dışında karışık kış çaylarımız var. Paket çaylarımız var. Bu kışı karşılamak için biz ön hazırlığımızı yaptık. Anneannelerimiz, büyük babalarımız bugüne kadar uzun yaşadılarsa bitkiler sayesinde.